Ben sana hiç kıyamam ki. Yere düşse nimettir gözlerin. Sen ağlarsan ben döktüğün gözyaşlarını öpüp alnıma korum. Ben sana hiç kıyamam ki. Yüreğimin her terlesidir saçların. Tek teli kırılsa yastığımın sol yanına saklarım. Ben sana hiç kıyamam ki. Canındır bedenimi ayakta tutan. Bir yerin incilse ben ruhumu sererim ayaklarına. Şimdi yoksun ya, ben başka tere bulaşır mıyım? Başka bir nefes çeker miyim? Sen olmasan da ben sensiz diye kıyamam ki. Gelme işine küfredip yokluğuna kıyamam ki. Sen kıyamadığım bakışı nemli yar. Gözlerim göz bebeklerinde kaldı yar. Kirpiklerim ıslandığında boğuldu. Boğuldu, boğuldu ey yar. Kirpiklerim ıslandığında boğuldu, boğuldu. Ayrıldık işte. Ellerimiz bomboş artık. Sofradaki tabak, masanın bir yanı boş. Kurumuş hayaller, kurulmuş hayaller, şiirlerim zaten başıboş. Virane sensiz. Deli gibi severken ayrılmak, ayrılmak işte. Sen zaten hiçbir zaman bilmedin ki beni. Ben senin için dünyaları dize getirirken sen dünyaları başıma yıktın, yıktın, yıktın da gittin. Şimdi kaç söz yazabilirim, kaç dizeyi yan yana getirebilirim. Yokluğunun kocasına, sancısını hangi dilde anlatabilirim?
Anlamazsın da zaten. Anlasaydın. Anlasaydın belki bir kez ölmek yerine bir ömür yaşatırdım sevdayı. Hani diyorum ya, gitmez değil mi? Son gözyaşlarımı silerdin değil mi? Ağlama derdin. Ne bileyim işte. Belki de saçımı okşardın. Dudağıma bir buse kondurup ama gitmezdin. Gitmezdin, terk etmezdin değil mi? Gittin işte şimdi. Şimdi yüreğim bir fırtına, fırtına misali. İçim yanmıyor diyemem. Geberiyorum burada. Özledin mi diye sorma. Sorma ne olur. Özlüyorum. Özlüyorum sensizliğin bu koca sancısını. Yüreğimin en koyusunda yaşıyorum. Yüreğimin en koyusunda yaşıyorum. Hala bıraktığın yerdeyim. Seviyor musun diye sorma. Sevmek ne ki? Canımdan vazgeçiyorum, canımdan. Dedim ya, özlemiyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Ne tadı var ki hayatın? Ne tadı var yüreğimin? Bak, kokun da kayboluyor. Bekletme, gel bir an önce. Gel, gel sevdiğim. Ne olur gel sevdiğim.